Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere sigarayı nasıl bıraktığım hakkında konuşacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar sigara bırakmakla alakalı birçok makale, birçok video, birçok da konu var. Bütün bunları zaman zaman da okuyoruz ama neden e, sigarayı bırakamıyoruz? Çözüm çok basit. Çünkü sigarayı bırakmak kendi başına bu düşünce zaten sigarayı bırakmamızı çok engelliyor. Sigarayı bırakmaya başladığımız anda hiç birkaç saat içmediğimiz vakitte sürekli aklımızda bir sigara var. Şu an sigara içecektim, içmedim. Şu, şu an sigara içiyorum, içebilirdim. Şu an içmiyorum sigara gibi bu tarz cümleler zaten kafamızda olduğu sürece biz zaten sigarayı kesinlikle bırakamayız. Yani onun için kesinlikle başka bir hobi, başka bir e, kendimize meşgul edecek bir iş bulmamız lazım. Ne gibi olabilir? Mesela yeni bir hobiye başlayabiliriz. Spora başlayabiliriz. Yani zamanımızı bir şekilde bir şeyle meşgul etmemiz gerekiyor. Sigarayı bırakmamız için kesinlikle şu an sigara içecektim ama içmiyorum. Şu an sigara içerdim normalde ama içmiyorum gibi sürekli sigara ile alakalı konular konuşuldukça, düşünüldükçe zaten sigarayı bırakmak kesinlikle zorlaşıyor. Öte yandan sigarayı bırakmak bir kere bize en başında sağlık olarak bir artısı var. Yani ilk olarak sağlığımızı çok büyük bir şekilde sağlığımızı etkiliyor. Yani bir sigarayı bıraktıktan sonra sağlığımızda böyle ufak tefek gelişmeler olabiliyor. Daha rahat nefes alıp vermeler, sporda biraz daha konsantre olabilmeler. Hatta sporda değil, tüm hayatımızda herhangi bir şey dinlerken, yaparken ya da onu üzerine onun üzerine konuşurken kesinlikle daha konsantre oluyoruz arkadaşlar. Yani odaklanmamız çok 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 güzel bir şekilde güçleniyor. Öte yandan paramız cebimizde kalıyor. Yani bu çok önemli bir şey. Ama şimdi insanların şu gözden kaçırdığı bir nokta var. Paramız evet cebimizde kalıyor ama nasıl bir cebimizde kalıyor? Eğer biz sigarayı bıraktığımız günlerde her gün bir paket alıyorsak ve totalde yedi gün içmediysek, yani yedi gün paket almadıysak bu almadığımız paketlerin parası ne oluyor? Yani bunu herhangi bir şekilde bir yere koymuyorsak bir kere sigarayı bırakmakla paranın bir alakasını kuramayız. Çünkü o para bir şekilde bir yere gidecektir. Ama sigarayı bıraktığımız anda her gün ne kadar para veriyorsak sigaraya onu şöyle söyleyeyim, sağ cebimizden sol cebimize koymamız gerekiyor. Yani bunun için bir hesap açabiliriz. Bunun için evimize bir yere koyabiliriz. Yani onu bir hafta içinde ya da bir ay, iki ay içinde bizim orada ne kadar para biriktiğini, sigarayı bıraktır, bıraktığım için bu kadar param birikti, sigarayı bıraktığım için bu kadar param cebimde gibi. Yani onu gözümüzle her an görmemiz gerekiyor. Yani oradaki para sizi bir motive edecek bir araç arkadaşlar. Yani oradaki parayı biriktiğini gördükçe, aa bu sigara, bu para çarpıcı olmamış, bu para daha işte birikiyor, bunu ben daha güzel işlerde harcayabilirim gibi. Gerçekten bu hani ilk başta duyduğunuz zaman belki biraz böyle çok etkilemiş olmayabilir sizi. Ama gerçekten bunu yapmaya başladığınızda özellikle kendiniz için, kendiniz için olmasa bile o parayı e, çocuğunuza, kardeşinize, ailenize bir şeyler alarak harcamayı düşünün. Yani bir hafta, bir ay sonra çok büyük miktarda paralar oluşacak arkadaşlar. Yani şöyle ki bugün bir sigara parası on beş yirmi lira para diyorsak eğer, ayda aşağı yukarı dört yüz elli. Hadi onu biz beş yüz diyelim. Bazen bir buçuk gün değil, e, bazen daha fazla sigaralar da aldığımız oluyor. Biz ona aylık beş yüz lira sigara parası diyelim.
Aylık beş yüz lira sigara parası yılda eşittir altı bin lira para. Yılda altı bin lira parayla ne olur? Buradan şu anda hani oyun bilgisayarı almak isteyip de alamayan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Ya da bir motor almak isteyip de alamayan insanlardan bahsediyorum. Bunlar çok basit aslında. Bir yıl, sadece bir yıl. Düşünsenize bir yıl sigara içmiyorsunuz ve karşılığında siz altı bin lira para kazanıyorsunuz. Bu gerçekten hiçbir şekilde yaban atılmayacak bir rakam. Ben istiyorum ki hiçbir şekilde hani en azından bırakırken belki biraz sigara içebilirsiniz. Hani eşinizden, arkadaşlarınızdan, bir şekilde eş dosttan sigara içilebiliyor ama belli bir süre geçtikten sonra bunu tamamen sigarayı bıraktığınız anda bırakmaya hazırlamak ayrı, bırakmak ayrı arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Biz bırakmaya çalışırken tamam günde böyle bir iki tane sigara içebiliriz ama bıraktığımızda tamamen hiç içmememiz lazım. Yani bu çok fazla bizim hayatımızdan bir şey kaybettirmeyeceğini biz aslında bunu fark etmemiz lazım. Çok da fazla bir şey kaybettirmediğini ya da çok da fazla bir şey bize kazandırmadığını, sigaranın çok da fazla böyle bir mutlu edici bir etkisi olmadığını kesinlikle biz fark edeceğiz arkadaşlar. Öte yandan bu toplumsal olarak da bu sigara içmek gerçekten de içmeyen insanlar kesinlikle içen insanlara göre daha çok çekici gözüküyor. Daha çok çekici kabul ediliyor. Çünkü şöyle ki şu anda hani bizim dünyamızda özellikle Türkiye'de farklı olmak gerçekten hani bizler için önemli bir unsur. Farklı olabilmekten farklı nasıl farklı olabiliriz? Bunun birçok birçok cevabı var. Bunlardan bir tanesi de bence sigara içmemek. Çünkü çoğunluğun sigara içen bir ortamda siz sigara içmediğinizde sizin kendinize saygınız, sağlığınıza zarar, saygı, sağlığına saygınız ve etrafınızdakilere saygınız olmuş oluyor. Yani bu, bu tarz, bu tarz durumlarda sigara içmeyen insanlar kesinlikle her zaman bir sıfır önde başlıyor. Her, her, her zaman bir sıfır önde. Öte yandan sigara içmediğiniz zaman spora daha çok odaklanabiliyorsunuz. Yani uzun süredir spor yapacaksınız ama erteliyor musunuz? Bence bir iki hafta sigara içmeyin, bakın nasıl spor yapma isteğiniz oluyor. Uzun zamandır bir iş üzerinde konsantre oluyorsunuz ama bir şekilde çözüm bulamıyor musunuz? Bakın biraz sigara içmeyin, ne kadar odaklanabiliyorsunuz, ne kadar konsantre olabiliyorsunuz. Ve bunun gibi daha birçok şey, yani konuşmanızdan tutun, diksiyonunuz, e, öksürmeniz, nefes alışverişiniz gerçekten değişiyor. Gerçekten güzelleşiyor. Ben sigarayı bırakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben kendim sporcuyum biliyorsunuz. Sigara bırakmak şu anlamda e, benim konularımla alakalı. Çünkü sigarayı bırakan insanlar daha çok spor yapabilirler ve kendilerini sevebilirler, etraflarını sevebilirler. Öte yandan sigarayı içen insanlara baktığınız zaman o içiş anındaki o yüzünün gözünün buruştuğu hallerimiz, o böyle bir sıkıntı olma hallerimiz. Yani gerçekten aslında vücudumuz kendisi bile o anda çok zorlanıyor o sigara içerken. Zaten bir düşünün, sigara içmeden önceki ve içtikten bir dakika sonraki halinizi. Hani diyoruz ya böyle nikotin ihtiyacım var, bir an önce sigara içmem gerekiyor diye. E bir sigara içiyoruz, ondan sonra böyle biraz daha kötü oluyoruz aslında baktığın zaman. Hani böyle biraz daha böyle Kafamız böyle duruyor gibi oluyor. Böyle biraz daha düşünmemiz yavaşlıyor. Gerçekten sigara o kadar kötü etkiliyor ki. Ha biz keyif içeceği diyoruz. Yani böyle keyif, e, ne bileyim, e, keyfimiz yerine gelsin, bir keyif yapalım falan filan diye. Halbuki keyfimizi tamamen daha çok kapatan bir şey. Eğer keyif mi istiyorsunuz? Bir şeyde böyle daha bir nefes alarak keyif alacağınız bir şey mi istiyorsunuz? Gidin bir Karadeniz'e, gidin bir böyle ormanın içine, bakın nasıl keyif alıyorsunuz. Gerçekten hani e, tamam bunları demesi kolay. Sigaranın o bağımlılığı var. O sigaranın içtikçe böyle sanki keyif veriyormuş gibi bir etkisi var. Halbuki öyle bir şey yok. Sadece bu bir aldatmaca, bence çok büyük bir algı. Bence bunu biz değiştirebilecek, bunu fark edebilecek bir insanlarız. Bizi böyle çok daha fazla böyle keyiflendiriyormuş gibi hissettiğimiz o an, halbuki bizi çok fazla keyiflendirmeyen bir hal olduğunu bence bu videoyu izledikten sonraki o ilk sigara içişinizde daha çok anlayacaksınız. Tamam, belki şu anda hani bunu belki sigara içerek bu videoyu izleyenler de olabilir. Ben de onlara şimdi şunları söylüyorum. Çok güzel kokuyor mu şu an etraf? Yani şu an o bulunduğun ortamın havalandırılmaya ihtiyacı var mı? Bence kesinlikle var. Peki oraya şu an bir misafir ağırlamak ister misin? Tartışılır. Ya da bunu oraya tanımadığın bir insan gelmesini ister misin? İşte şu anda biraz cevaplar bence olumsuz olmaya başladı. Yani sigara içmenin bence hiçbir şekilde bize faydası yok. Sigarayı bırakabilmekteki aşamalarda olumsuz özelliklerden daha çok olumlu özelliklere bakmamız gerekiyor. Yani sigarayı bırakırsam sağlığım daha iyi olur. Sigarayı bırakırsam etrafımdakilere karşı daha böyle çekici gözükürüm, daha farklı olurum ve sigarayı bırakırsam kesinlikle maddi olarak daha iyi bir konuma gelirim. Ama bu maddi olarak daha iyi bir konuma gelmek demek, sigarayı bırakınca hiçbir şekilde buna bir hamle yapmamak demek değil. Sigarayı bıraktıktan sonra kesinlikle o paramızı her gün yatıracağız. Her gün o hesabımıza sigara paramızı koyacağız. Yani her gün on beş lira, her gün yirmi lira. Kaç para alıyorsak sigarayı. Ve belli bir günden sonra bakacağız oraya. Mesela bir ay sonra oradaki dört yüz elli beş yüz lira parayı, aa diyeceğiz biz bu sigarayı içmedik ve şu anda ekstradan beş yüz liramız oldu. Bu ancak bu şekilde olur. Öte yandan para biriktirmek gibi bir düşüncemiz olduğunda ve hiçbir hamle yapmadıktan sonra sigara almıyorsak sadece bir ay sonra baktığımızda zaten bir hiçbir paramız birikmemiş olacak. Buna bir farkındalık yaratmak istedim. O yüzden bu videoyu hazırladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana en büyük desteği bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak yapabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.